Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Putin, Ukrayna topraklarında arabayla gezdi. Putin Ukrayna topraklarına girdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rus işgali altındaki Donbas bölgesinde yer alan Mariupol'a sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Putin, dün gittiği Kırım'da olduğu gibi Donbas sokaklarında da araç kullanıp devlet binalarını gezdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kırım'a bağlı Sivastopol bölgesinin ardından Rus işgali altındaki Donbas bölgesinde yer alan Mariupol'e sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Geçtiğimiz sene Şubat ayında başlayan savaştan bu yana Rus işgali altındaki bölgeleri ilk kez ziyaret eden Putin'in, helikopterle Mariupol'e geldiği ifade edildi. Putin, cephe hattına en yakın olduğu yer olan Mariupol'da araçla gezerek vatandaşlarla sohbet etti. Putin'in Rus ordusu tarafından inşa edilen yeni bir yerleşim bölgesi olan Nevski semtinde bir aileyi evlerinde ziyaret ettiği belirtilerek, Devlet Başkanı Yat Kulübü, tiyatro binası ve kentin unutulmaz yerlerinin bulunduğu Mariupol sahil şeridini de inceledi, denildi. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Putin'in ziyaretleri için hırsız benzetmesi yaptı. Açıklamada, Putin gece vakti tıpkı bir hırsıza yakışır şekilde Mariupol şehrini ziyaret etti denildi. Rusya, geçtiğimiz sene Mayıs ayında şiddetli çatışmaların ardından Mariupol'u ele geçirmiş, Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ve Avrupa Rusya'nın Mariupol'daki bir doğum hastanesini bombalamasını savaş suçu olarak nitelendirmişti.